Evet, Bosna'ya piramitleri ziyaret etme esas ana amacımız piramitleri ziyaret etmekti. Daha doğrusu piramit denilen yapıları diyelim aslında. Uçakla çok rahat bir şekilde ulaşım sağlanıyor. Problem yok. Havalimanından indikten sonra havalimanı servisleri var. Bu detaylara çok fazla girmeyeceğim ben. Baş çarşı şöyledir, şunu yersiniz, böyle gidersiniz, böyle gelirsiniz kısımlarını es geçiyorum. Zaten bununla ilgili bir sürü video var. Esas şu piramitler mevzusuna geleceğim. Piramitlere ulaşım Visoko şehrinden oluyor. Visoko şehrine gitmeniz gerekiyor. Bunun için de Başçarşı tren istasyonu, otobüs istasyonundan Visoko'ya giden otobüs firmaları var. Daha doğrusu firma var. Tek bir firma var burada. Bu firmayla Visoko şehrine gidiyorsunuz. Visoko otobüs terminalinden de yürüme mesafe aslında çok yakın sayılır. Diyebilirim ki 2 kilometre, 2,5 kilometre falan yürüme mesafeniz var. Bu da en fazla herhalde o kadar tutuyordur. Direkt tünellere ulaşabiliyorsunuz. Tünellerin içerisinde de ücretli giriş yapılıyor oradan. Rehber eşliğinde yapılıyor. Kasklar falan takılıyor. Yine yanınıza bir rehber veriliyor ve rehber size tünellerin içerisinde anlatarak oradaki piramidin özelliklerini anlatıyor. Açıkçası ben konunun uzmanı değilim. Fakat şöyle söyleyeyim. Piramitle falan hiç alakası olmayan bir yapı bana göre. Hani direkt baştan söyleyeyim. İçeride gezerken işte bir tane taş gösteriyor. İşte diyor bu taş diyor üzerinde diyor şey yazıyor. Biz buraya kapalı kaldık. İşte portalın açılmasını bekliyoruz falan diyor. Güya öyle yazıyormuş. Runik harflerle yazıldığını iddia ediyor. O taşı oraya da koymuşlar. Yani o taş orada mıydı da tünel oradan mı geçti? Enteresan. Artı yine tünelin içerisinde seramik olduğunu iddia ettiği büyük taşlar var yerde. İşte o taşın ne kadar yıllık olduğunu vesaire anlatıyor. İngilizce olarak anlatıyor tabii bunları. Yani seramiğe benziyor mu? Yine dediğim gibi konu uzmanı değilim ama hiç benzemiyor. Arkeoloji bilgim olmamasına rağmen hiç beni ikna etmedi açıkçası. Ve buranın zaten piramit olduğunu iddia eden Bosnalı bir arkeolog, profesör kendisi. Fakat onun gibi Oradaki yapının piramit olduğunu savunan neredeyse hiçbir arkeoloji bilim adamı yok. Aslında biraz yalnız kalmış bu anlamda ki haklı olarak da bence yalnız olması gerekir. Çünkü gerçekten piramidal bir yapı göremiyorsun. Görüntülerde de görüldüğü gibi tüneller açılmış, ağaç kütüklerle destekler falan atılmış. Bildiğin maden tüneli gibi tarzında. Yapıya baktığınız zaman küçük taşlardan oluşuyor. Piramit denilen yapının şeyi küçük taşlardan oluşuyor ve içinde tüneller var. Yani böyle bir mağara gibi de değil. Hani mağara bir kaya kütlesinin içerisinde bir oyuk gibi izlenim verir. Öyle bir şey de yok. Sanki bir dağ gibi bir yerin içerisine tüneller açmışlar. Hadi biz burayı piramit olarak lanse edelim demişler gibi bir his oluşuyor insan içerisinde. Ve tünellerin içerisinde meditasyon alanları yapmışlar. Oralarda durup meditasyon yapıyorsunuz. Rehber hatta o seramik taşın etrafında sizi oturtuyor işte. Ellerinizi avuçlarınızı birbirine sürtüp taşa dokunup ne hissetmenizi söylüyor. Yani şimdi böyle ya oradaki mesela yine içeride su var tünellerin içerisinde. Tünellerin altından geçtiği söylenilen. Suyun işte iyonize özelliğinden falan bahsediliyor. Hatta suyu satıyorlar bu arada. Yani ne diyeyim, hiç ikna edici gelmedi açıkçası. Hiç öyle piramidal bir hava hissetmedim ben. Tabii Bosna savaştan, yakın dönemde savaştan çıkmış bir ülke. Doğal olarak bir ticaret amaçlı, turistik amaçlı bir şey lanse ediliyor gibi hissetmiyor değilim. Öyle hissediyorum. Ha, gezilmez mi, gidilmez mi? Gidip gezebilirsiniz. Çoğu insan orada geliyor, meditasyon yapıyor, tünelleri geziyor. İşte anlatılanları dinliyor falan. Gezebilirsiniz. Yani Bosna'ya genel olarak da gelebilirsiniz. Güzel. Türkiye'den gelenler için uygun bir ülke. Biletler de ucuz. Buradaki konaklama ve yeme içme de ucuz. Tercih edilebilir. Gidip görülebilir. Ama derseniz ki burası piramit mi gerçekten? Burası piramit değil bana göre. Alakası bile yok yani. Ha, gerçek bir piramit de görmedim bu arada ama biraz aklını kullanan bir insan burada bir PR döndüğünü anlar yani. Açıkçası. Diyeceklerim bu kadar. Hiçbir şey de hissetmedim o taşa dokununca. <laughs> Sarkacımla enerjisini ölçtüm bu arada. Genel olarak Şey yüksek tabii ki, enerjisi yüksek. Bu ama bence oradaki yapıya özgü bir şey değil. Genel olarak zaten mağaraların enerjileri yüksek olur. Elektromanyetik alanları blokladığı için de mağara tipi yapılarda insanlar kendileriyle daha çok bütünleşip içselleşebiliyorlar. Bu yani oradaki yapıya özgü bir şey değil. Dolayısıyla yani bir etkileşim yaşanılıyorsa biraz elektromanyetik alandan uzaklaşarak sessiz ve dingin bir ortamın içerisinde olmanın vermiş olduğu bir şey etki olduğunu düşünüyorum ben. Sarkaçlı ölçtüm. Gerçekten enerjisi 40.000 seviyelerinde geliyor. Ama öyle söylenildiği gibi çok büyük etkiler falan yaşamadım ben açıkçası. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Bana göre orası piramit değil. Ama gelip görün.